Tekstil Aksesuarları Trend İnovasyon Etkinliğimizin dijital seremoni açılışımıza hoş geldiniz. Konfeksiyon Yan Sanayiciler Derneği Başkanımız Doktor Murat Özpehlivan'la açılış konuşmamızı başlatıyoruz.
Herkese hayırlı sabahlar diliyorum.
Buyurun.
Fuarımız öncelikle sektörümüze, ülkemize hayırlı olsun. Çok uzun emekler, yoğun gayretler sonucu ortaya çıkan bir fuar ve bu yıl 7.sini gerçekleştiriyoruz. Umarız sektörümüzü geleceğe taşıyacak ve paydaşlarımıza değer katacak bir organizasyon olur. Dediğim gibi çok uzun ve yorucu uğraşlar sonucunda buraya geldik. Özellikle pandemi sürecinde iki tane yapmış olduğumuz dijital fuardan sonra bu yıl özel olarak hibrit modelinde bir fuar yapıyoruz. Bu fuar bizler için de yeni bir tecrübe oldu. Bu anlamda gerek dijital tarafında gerek fiziki fuarımızın tarafında en başından beri yoğun emekleri olan Okan Bey'e, İsmail Bey'e, Muharrem Bey'e, Emir Bey'e, fuar komitesindeki değerli arkadaşlarımıza ve yönetim kurulu arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyoruz. Keza dijital fuarımızda bu sene bizlere gerçekten yükümüzü alan ve başarılı bir proje ortaya koymamızda emeği geçen Gizem Hanım'a, Birkan Bey'e, Hatice Hanım'a, Ece Hanım'a, Muharrem Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Keza derneğimizde fuarın satış süreçlerinde, katılımcılarla ilişkilerde önemli bir misyon alan Ayşe Hanım'a, Nurcan Hanım'a, başından beri bizlerle beraber olan Melike Hanım'a teşekkür ederiz. Katılım noktasında bu sene biraz özel çalışmalarımız oldu biliyorsunuz, söyleşilerimiz var. Onunla ilgili de yine Deniz Sadıç'a, Almanya'dan konuğumuz var Thomas Balweg'e ve Fırat Neziroğlu'na teşekkür ederiz. Yine söyleşilerimizde sektörümüzün mensupları yer alacak. Bu da çok kıymetli bir bizler açısından. Onunla ilgili de yine Okan Bey, Caner, Murat Bekir Kondu ve Emre Eroğlu'na teşekkür ediyoruz. Okan Üniversitesi yine bizlerle bu sene. Okan Üniversitesi'nin kıymetli hocalarına, öğrencilerine ve yurt dışından Erasmus için gelen ve bu sene bizlerle beraber olacak öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Fuarlarımız bu sene 7.si düzenleniyor. En başından beri bizlerle yine beraber olan, bizlere destek olan, güç veren, bizlere inanan tim, bu sene yine çok büyük katkısı olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Ticaret Odamıza, İstanbul Ticaret Odası'na, İKİB'e, İTİB'e, tüm STK'larımıza, değerli başkanlarına, yönetim kurullarına teşekkür ediyoruz. Katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. İyi ki bizlerle varlar, iyi ki bizlere inandılar. Bizlere her fuarımıza yoğun ilgi gösteren, bizlere bu işleri gerçekten başarılı ortaya koymamıza ön ayak olan ziyaretçilerimize teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi hibrit modelde bir fuar gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de de bu Aslında gelecek adına örnek olacak bir çalışma. Fuarımız 15'inde başlıyor, 24'üne kadar. Fiziki anlamda da 23-24'ünde Wow Convention Center'da olacağız. Trend alanlarıyla, söyleşileriyle, sergileriyle, hazır giyim moda ile ilgilenen, tasarımla, ürün geliştirmeyle ilgilenen herkesin yoğun ilgi göstereceği ve kendisinden geliştirme adına bir şeyler bulacağı bir organizasyon. Açılışımızla beraber onları da 23-24 Kasım'da Wow Convention Center'da beklediğimizi iletmek istiyorum. Tüm yol arkadaşlarımıza, bizlere inanan herkese tekrardan teşekkürler. Fuarımız hayırlı olsun.
Çok teşekkürler Murat Bey. Şimdi sözü Okan Bey'e, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Okan Atabeyoğlu'na veriyoruz.
Selamlar, hayırlı sabahlar diliyorum. Başkanım teşekkürler güzel bir açılış konuşmasından dolayı. Ben de KYSD bünyesi çatısı altında bulunmanın gururunu yaşıyorum. Konfeksiyon Yan Sanayici Derneği olarak bu sene 7.sini düzenleyeceğimiz hem dijital hem de gerçek fiziki anlamda yapacağımız fuarın tüm sektörümüze hayırlı olmasını diliyorum. Katılımcıları tekrar tebrik ediyorum. Bu zor şartlarda hem finans açısından hem ülkemizin içinden geçmiş olduğu ekonomik sıkıntılardan hem de dünyanın yaşadığı şu pandemi döneminde bu etkinliğe katılımlarından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Başarılarımızın devamını diliyorum. Bu fiziki ve sanal yapılacak olan fuarın ülkemiz açısından da, ya bizim sektörümüz açısından bir ilk. Geçen sene bunun sanal olarak gerçekleştirmiştik. Bir sene önce ve daha önceki senelerde fiziki olarak gerçekleştirmiştik. Bu sene genç arkadaşlarımızın ikinci nesil kuşak diye, ikinci kuşak diyelim, onların katılımıyla bizlere güç verdiler. Onları buradan tebrik ediyorum. Aynı zamanda başarılarının devamını diliyorum. Bu bizim için çok önemli. Bir öncekinde büyükler bu sefer de ikinci kuşağın bunu ele alması ve bizden çok daha ileriye götürdüklerini de hissediyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum onları. Çok büyük bir alana hitap edeceğimizi bu sene düşünüyorum açıkçası. Ve örnek olacak, Avrupa ülkelerine de örnek olacak bir çalışmanın içinde olduğumuzu ve her sene bunun üzerine katarak devam edeceğimizi umut ediyorum. Ülkemiz her ne kadar zor şartlar altında ilerlese de biz bir parlayan yıldız olarak buradan başarıyla çıkacağımıza gönülden inanıyorum. Yeter ki biz doğru hedefleri koyalım ve bunun için doğru bir şekilde çalışalım.
Ben tüm katılımcılara başarılar diliyorum. Bu süre zarfında emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Başarılarımızın devamını diliyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler Okan Bey. Şimdi sözü başkan yardımcılarımızdan İsmail Ali Şahin'e veriyoruz. Buyurun İsmail Bey.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu davamıza inanıp bizimle yola çıkan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sektörü bir ilkini gerçekleştirdiğimizde 20 kişi civarındaydık. Şu an yani 70'leri geçtik. Bu hem sektörümüze çok ciddi bir katkı sundu, hem ülke ekonomimiz için çok önemli bir adımdı. Yani dünyada bir ilki gerçekleştiriyoruz ve <clears throat> belki böyle bir dernek yok, belki böyle bir organizasyon yok. Bunun ülkemiz açısından önemini ben daha çok vurgulamak istiyorum. Tekstil Türkiye için çok ciddi bir istihdam ve döviz kaynağı. Tekstilin Türkiye'de güçlü olmasının kaynaklarından biri de yan sanayinin Türkiye'de güçlü olmasıdır. Yoksa rakiplerimiz çok var. Yani diğer az gelişmiş ülkelerde daha ucuz işçilik var ama yan sanayinin orada olmaması orayı daha pasif hale getirdi. Dünyada tekstil yan sanayi anlamında ikinci ülke, Çin'den sonra gelen ikinci ülkeyiz. Bu da bizi farklı kılıyor. Hem sektörel büyüklüğümüz hem dünyaya tekstil yan sanayini ihraç ediyor olmamız bizim gücümüze güç katıyor. Bu anlamda olaya baştan beri inanan, bizimle birlikte hareket eden katılımcı arkadaşlarımıza ve bizleri orada yalnız bırakmayan, ziyaret eden, bizlere güç katan ziyaretçi arkadaşlarımıza ve bu olayın organizasyonunda bizimle birlikte hareket eden tüm arkadaşlarıma, özellikle dijitalde genç arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Umarım başarılı bir etkinliğimiz olur hem ülkemiz için hem bizler için.
Teşekkür ederiz İsmail Bey. Şimdi sözü yönetim kurulu üyelerimizden Emir Kılıç'a veriyoruz. Emir Bey, buyurun.
Herkese merhaba. Merhaba dünya demek lazım. Bizler yaşamın içindeyiz. Yani yaşamın pratiğinin tam içindeyiz. Üreten tarafız, ülkemin üreten tarafıyız. Ve gurur duyduğumuz en önemli kavramlarımızdan bir tanesi üretmek. Günceliz. Ne yapmaya çalışıyoruz? Hem fiziksel yapıyoruz, şu ana kadar yapıyorduk. Şu anda hibrit yapıyoruz.
Yani çok değerli bir hareket yapıyoruz. Herkesin bir şekilde bize ulaşmasını, sesimizin herkese ulaşması için iki kanaldan da ilerliyoruz. Bu da gerçekten dünyada enteresan bir pratik olarak karşımıza çıkıyor. Yaşamın içindeyiz, pratikteyiz diyorum çünkü sürdürülebilir bir dünyaya hizmet etmeye çalışıyoruz. Yaşamdan, toplumdan bağımsız değiliz. Başka bir alanda değiliz. Sürdürülebilirlik derken hem ekonomik sürdürülebilirlik, hem çevresel, hem de kuşaklar arası sürdürülebilirliğe hizmet etmeye çalışıyoruz. Zaten diğer konuşmacıların da bahsettiği gibi biz iki dönemdir gençlerimizle bu projeleri yürütüyoruz ve özellikle şu anda sanal alanda yapılan bütün uygulamalar gençlerimizin büyük bir katkısı oldu. Doğru yoldayız ve bunun için de mücadele edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Emir Bey. Şimdi sözü Çağtek firmamızın sahibi Gizem Özçelik'e veriyoruz.
Herkese merhabalar. Öncelikle KYSD'ye, başkanımıza, başkan yardımcılarımıza bu vizyonel bakış açısı için sektöre katkı sağlayacağına çok inandığımız bu etkinlik için, katılımcısı olduğumuz için gurur duyduğumu ve onlara teşekkürlerimi ileterek başlıyorum. Biz heyecanla fuara hazırlandık. Hem hibrit olarak bu sene yaptığımız fuara hem sanal ayağında hem fiziki ayağında elimizden gelen gayreti, eforu ve heyecanı göstermeye ve sizlere yansıtmaya gayret ettik. Sizin değerli katılımlarınızı, ziyaretlerinizi bekliyoruz. Umarım sektöre yön veren KYSD'nin bu fuarında keyifle vakit geçirir ve sizlerle tanışma imkanı buluruz. Teşekkür ediyorum herkese.
Biz teşekkür ederiz Gizem Hanım. Şimdi komite üyelerimizden, fuar komite üyelerimizden Birkan Bey ile devam edelim. Birkan Bey buyurun, söz sizde.
Merhabalar. Katılımcılarımıza, ziyaretçilerimize, tüm paydaşlarımıza ve özellikle GM Bilişim'e çok teşekkür ederiz. Ben lafı çok uzatmayacağım. 22-23 Kasım'da Wow Otel'de olduğumuzu hatırlatarak tüm firmalarımıza verimli ve keyifli fuarlar diliyorum. Sanal fuarla ilgili herhangi bir sorusu veya sorunu olan olursa lütfen benimle iletişime geçsin. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Yine komite üyelerimizden, fuar komite üyelerimizden Muharrem Bey ile devam edeceğiz. Muharrem Bey buyurun.
Merhabalar, herkese öncelikle sağlıklı günler diliyorum. Öncelikle KYSD Başkanımıza Murat Bey'e ve KYSD yönetimindeki başkan yardımcılarımıza Emir Bey'e, İsmail Bey'e ve Okan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir fırsat sundukları için, bize yol gösterdikleri için, genç beyinleri KYSD'nin içine aldıkları için teşekkür ediyorum.
15 Kasım'dan itibaren sanal fuarda bizler de varız, hep beraberiz, sizi bekliyoruz. 23-24 Kasım'da da aynı zamanda fiziki fuarda da varız. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Komite üyelerimizden Hatice Kiraz'a sözü vermek istiyoruz. Hatice Hanım, buyurun.
Merhabalar herkese öncelikle. Ben herkese çok teşekkür ediyorum, emeği geçen herkese. Arkadaşlarım aslında söylenmesi gereken her şeyi söylediler. Gerçekten çok ciddi bir emek var, çok uğraşlarımız var. Çok başarılı bir fuar olacağına inanıyorum. Canı gönülden.
Teşekkürler Hatice Hanım. Şimdi sözü GM Bilişim'den Gamze Özcan'a vermek istiyorum. Sanal fuar sürecimiz boyunca bizlere çok destek verdiler. Altyapı ve teknik anlamda her türlü süreci beraber değerlendirdik. Bu anlamda da çok güzel bir iş ortaklığı gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Gamze Hanım, söz sizde.
Herkese merhabalar. GM Bilişim Teknolojileri olarak sektöründe başarılı projeler gerçekleştiren Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği ile 3. sanal fuarımızı gerçekleştirmekten büyük mutluluk duyuyoruz bizler de. Sanal fuarın diğer sanal fuarlardan büyük bir farkı var aslında bu seneki sanal fuarın. Çünkü bu fuarımız hem fiziki hem de sanal ortamda gerçekleşecek. Yani hibrit bir fuar olacak aslında herkesin bahsettiği gibi. Pandemi dönemiyle dijitalleşmeye hız katan ve pandemiden bağımsız olarak dijitalleşmenin öneminin de farkında olan ve dijital çağ hız ve dinamizme, dijital çağdaki hıza ve dinamizme ciddi anlamda ayak uyduran bir dernek KYSD. Ve aynı şekilde ekip zaten dernek ve ekip olarak inanılmaz güzel ayak uyduruyorlar. Hem genç hem dinamik bir ekibe sahip. O yüzden biz özünde sizlerle çalışmakta inanılmaz keyif ve mutluluk aldık. Dijitalleşmek aslında hiçbir sektör için keyifli bir süreç değil. Çağımızın gerekliliği. Ama Konfeksiyon Yan Sanayicileri Derneği bunun inanılmaz farkında ve üyelerine bu farkındalıkla hizmet vermek için elinden gelen bütün gayret ve çabayı gösteriyor. İnanıyorum bu seneki sanal, yani sanal demek de doğru olmaz. Bu seneki dijital sanal artı hibrit fuarımız demek daha doğru olur. Bir önceki fuarlar kadar başarılı olacak. Bundan eminim. Belki daha da başarılı olacak. Çünkü bu sene fiziki fuarla da pekişecek. 15-24 Kasım tarihleri arasında sanal fuar trendinnovasyon.com adresinde yayında olacak. Aynı zamanda da 23-24 Kasım tarihlerinde fiziki olarak fuar devam ediyor olacak. Ben bütün katılımcılara başarılar diliyorum. Bütün alanda ilgili ziyaretçilerin de mutlaka hem sanal fuarı hem de fiziki olarak bütün katılımcıları ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkese başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederiz Gamze Hanım. Şimdi KYSD bünyesinde Genel Sekreteryamızla ilgilenen Nurcan Şahin'e sözü vermek istiyorum. Nurcan Hanım, söz sizde.
Herkese hayırlı sabahlar diliyorum öncelikle. Bu seneki 7. Trend İnovasyon Etkinliğimizin değerli katılımcılarımızın olduğu ve değerli ziyaretçilerimizin olacağı bir fuar olacak inşallah. Herkesin hayırlı bir fuar geçirmesini diliyorum. Çok uzatmıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bizden bu kadar. Ben de son olarak şunu eklemek istiyorum. Katılımcılarımıza başarılar diliyoruz. Ziyaretçilerimiz de umarım yeni sezonun en gözde aksesuarlarını bu fuarda bulacaklardır. Teşekkür ederiz.